Merhaba arkadaşlar. Şimdi de rasyonel sayılarda işlem önceliğini anlatacağım. Bu önemli. Yani kimin önce yapıldığı, işlemde hangisinden daha önce başlayacağımız önemli. Şimdi işlem önceliğini birinci olarak parantez içlerini yapacağız. Mesela burada parantez içleri var. Şunları bir önce halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Ondan sonra önümüze bakacağız. Sonra üs alma varsa üs alacağız. Sonra çarpma bölme yapacağız. Sonra toplama çıkarma yapacağız. Yani en son toplama çıkarmaya başlayacağız. Mesela burada hani 1 eksi 1 bölü 2 diyor ya, hemen 2 kere 1 2. Burayı yapmaya çalışmayacağız. Peki ne yapacağız? Biz burada önce bölmeyi yapacağız. Ondan sonra çarpma varsa çarpmaya bakacağız. Sonra toplama çıkarmayı yapacağız. Şimdi lütfen iyi takip edin soruların çözümlerini. Şimdi burada parantez yok ama çarpma bölme var. Sonra toplamalar çıkarma var. Önce arkadaşlar benim nereyi yapmam gerekiyor? Benim önce burayı yapmam gerekiyor. Şimdi burada iki tane aynı sayının birbirine bölümü söz konusudur. 1 bölü 2'nin 1 bölü 2'ye bölümü 1 yapar. O zaman soru şöyle oldu. 1 eksi 1 artı 3 oldu. Şu şunu götürür. Sorumuzun cevabına da 3 deriz. Yani hani bundan bunu çıkartıp sonra buna böl, sonra tekrar bu, öyle bir şey yok. Peki aklınıza şu geliyordur hocam. Önce çarpma mı bölme mi? Bunların birbirlerine öncelikleri yok. Kim önce verilmişse o önce yapılır arkadaşlar. Geldim buraya. Şimdi parantez içlerini yapacağız demiştik. Şurayı bir hesaplayalım. Bunu da şöyle kısaca şöyle yapacağız. Bununla bunu çarpıyoruz, bunu çıkartıyoruz. 2 kere 1, 2, eksi 1, 1. 1 bölü 2 yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı 4 kere 1, 4, eksi 1 daha 3. 3 bölü 4 de burası yapıyor. Bölü 2 kere 1, 2, 3 bölü 2 çarpı 4 kere 1, 4 artı 1 daha 5 bölü 4. Şimdi yukarıda çarpmalar var. Çarpmaları yapalım. Yukarıyı çarpıp yukarıya yazıyorduk. 6 çarpıp 6 yazıyorduk. 8 yaptı. Yukarıyı çarptım, yukarıya yazdım. 15 yaptı. Aşağıyı çarptım, 8 yaptı. Şimdi bölme var. Şunu ne yapıyorduk? Bunu tutuyorduk aynen, değil mi? 3 bölü 8 diye tutuyorduk. Sonra ikinciyi ters çeviriyoruz. Yani 15 bölü 8'i ters çevirdiğim zaman 8 bölü 15 olur. Burada sadeleşmeyi görüyor musunuz? Yani şuradaki 8'ler gitti. 3'e böldük 1, 3'e böldük 5. Yukarıda 1, aşağıda da 5 kaldı. Yani şu sorunun cevabı 1 bölü 5 oldu arkadaşlar. Geldim buna. Yine parantez içlerini yapacağız. 3 kere 1 3, 1 çıktı 2 bölü 3 oldu. Çarpı 3 kere 1 3, 4 bölü 3 oldu. Çarpı 9 kere 1 9, 10 bölü 9 oldu. Kaç yapıyor burası? 4 kere 2 8, 80 yapıyor. Bölü 9 kere 9 81 yapıyor. Eşittir buraya 1 eksi 1 bölü 3 üzeri k. Şimdi burada Bakın şuraya bakın lütfen. Şurada 1 ile bu sayı zaten. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa alalım. O zaman 1 bölü 3 üzeri k 1 eksi 80 bölü 81 yapar. 1 bölü 3 üzeri k eşittir 81, 80 çıkınca 1 bölü 81 yapar. Bakın 1 bölü 3 üzeri k 1 bölü 81 eşitse 3 üzeri k 81'dir. 3'ün hangi kuvveti 81 yapar? K buradan 4 yapar. Bize de K'yı soruyor. Sorumuzun cevabına 4 diyoruz arkadaşlar. Geldim bu soruya. Önce parantez içlerini yapıyorduk. Şimdi hemen buraya payda eşitleyelim. Buraya 3 yazacağım, buraya 2 yazacağım. Paydayı 6 yaptık burada otomatikman. 3 kere 1 3, eksi 2 kere 1 2, 1 bölü 6. 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 4 var burada. Kapattım. Bölüyü çarpı yapıyorum. Ters çevirdim. 6'ya 5 oldu. Sadeleşme var mı? Evet var. Çarpma olduğu için paranteze gerek kalmadı. 6 bu 6'yı götürür. Yukarıda 1 var. Aşağıda da 20 var diyoruz. Bu da böyle olmuş oluyor. Arkadaşlar bu yine klasik ama her kitapta öğrenci arkadaşların takıldığı sorulardan bir tanesidir. Şöyle çözülüyor bu da. Şimdi bakın bununla bu, hani bunu hesaplamaya çalışmayacağız arkadaşlar. Şimdi bununla bu toplandığında veya çıkarıldığında güzel sayılar çıkıyor. Yani tam sayı çıkacak şekilde ayarlanmış oluyor. Bir deneyelim isterseniz. Mesela toplayalım bakın şimdi alt alta bunları. 3 bölü 5, 2 bölü 5 daha 5 bölü 5'ten 1. 4 bölü 7, 3 bölü 7, 1. 19, 2 daha 21 bölü 3'ten 7. Bakın hep tam sayı çıkıyor. O zaman ne yapacakmışız? Toplayacakmışız. Hemen denileni yapayım bakın şimdi. Ben şurayı arıyorum. O zaman ben şu kısma x diyorum. Bak bilmiyorum ne burayı. Eşittir diyelim. Bu ifadeyi x diyelim. Ve bunları toplayalım. Bununla bunun toplamı a artı x eşittir. Bununla bunun toplamı 5 bölü 5 yapar. Bununla bunun toplamı 7 bölü 7 yapar. Bununla bunun toplamı 21 bölü 3 yapar. Bakın hepsi tam sayı bunların. Burası 1 yapıyor, burası da 1 yapıyor, burası da 7 yapıyor. A ile x'in toplamı 9 yapıyor. Bizim amacımız x'i bulmak. A'yı diğer tarafa atıyorum. O zaman x eşittir 9 eksi a oluyor. Dolayısıyla x'in yani istenen ifadenin a türünden eşiti budur diyoruz. Böyle de kolay oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Hocam bazen topladığımız zaman gelmiyor. O zaman arkadaşlar bazı uygun sayılarla çarpıp a'yı ya da alttaki sayıyı çarpıp ondan sonra toplamak gerekiyor. Ama muhakkak topluyorsunuz. Toplamadan olmuyor bu iş. Yani burayı tek başına toplamak diye bir şey yok yani. Öyle bir şey yapmıyoruz. Geldim şuna. Buna benziyor bu soruda. Yapacağım şimdi, nasıl yapacağım? İzleyin lütfen. Parantez içlerini bulalım. 3 kere 1 3, 2 daha 5. 5 bölü 3 çarpı 4 kere 1 4, 2 daha 6 bölü 4 çarpı 5 7 bölü 5. Bakın Üst taraf 5, 6, 7 falan diye gidiyor. Alt tarafta 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yazın bakın 8 bölü 6 olacak. Tık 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 tık. En son 21, 23 bölü 21 olacak. Hatta bir öncesi burada 22 var, burada 20 var olur. Hatta bir öncesi burada 21 var, burada 19 olur. Yani arada da bir sürü sayılar var. Sadeleşme muhakkak şart. Olmak zorunda. Soruyu çözemeyiz yoksa. Arkadaşlar bakın şimdi. Şu 5, şu 5'i, şu 6, şu 6'yı götür götür götür. Bu 7, bu 7'yi, 7, 8 falan. Şu 21, şu 21'i. 20 de buraları götürmüş oluyor zaten. Bakın ne kaldı? Yukarıda 22 ile 23'ün çarpımı, aşağıda da 3 ile 4'ün çarpımı kaldı. Şimdi sadeleşme var mı? Var mı? Evet var. Şurada mesela 2'ye bölünce 11, 2'ye bölünce 2. Başka da yok. 23 ile 11'in çarpımı 253 yapar. 3 kere 2 6 yapar. İşte sorumuzun cevabı budur. Rasyonel sayılarda işlem önceliği ve 4 işlemle alakalı soruları da bu şekilde yapacağız. Şimdi sırada rasyonel sayılarda sıralama konusu var arkadaşlar. Şimdi sıralamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de rasyonel sayılarda sıralama ile karşınızdayız. Şimdi birinci olarak payları eşit olan kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür diyoruz. Bakın burada bir örnek verdim. Payları eşit gördüğümüz gibi paydalarına bakacağız. Paydaları küçük olan daha büyük olacak. O zaman burada en büyüğü hangisidir? Burada en büyüğü o zaman paydası küçük olduğu için budur. Yazıyorum bakın şimdi. 3 bölü 2 büyüktür. Sonra kim olacak? 3 bölü 7'den o da büyüktür. 3 bölü 11'den o da büyüktür. 3 bölü 100'den diye sıralama yapacağız. Demek ki payları eşitse eğer, tabi pozitif olması gerekiyor bunların. Paydası küçük olan daha büyüktür diyeceğiz. Sıralamayı bu şekilde yapacağız. Her zaman bize payları eşit olarak vermez. Mesela paydaları eşit olan kesirlerde de payı büyük olan daha büyük oluyor. Hemen sayısal bir örnek yapalım. Bakın paydaları eşit, payı büyük olan daha büyük olacak. O zaman burada en büyüğü, en babası kimdir? Payı büyük olduğu için 13 bölü 14, 13 bölü 4'tür, büyüktür. Sonra 6 bölü 4'tür. Sonra büyüktür. 3 bölü 4'ten, o da büyüktür. 1 bölü 4'ten diye sıralarız. Yani paydaları eşitse paya bakacağız. Payı büyük olan daha büyüktür. Yani düşünün şimdi 13 bin liramız var, 4'e bölüyoruz. 6 bin liramız var, 4'e bölüyoruz. 3 bin liramız var, 4'e bölüyoruz. 1000 liramız var, 4'e bölüyoruz. Tabii ki burada adam başı daha büyük, daha çok miktar düşecektir. O yüzden 13 bölü 4 sayısı diğer sayılardan daha büyüktür diyeceğiz. Arkadaşlar bize her zaman paylar ya da paydalar eşit bir şekilde vermez.
Yani eğer pay ve payda eşit değilse hangisini eşitlemek kolaysa onlar eşitlendikten sonra sıralama yapılır diyeceğiz. Yani mesela bakın buraya. Şimdi buraya paylara bakıyorsunuz 1, 2, 3. Paydalara bakıyorsunuz 7, 11 ve 13. Hangisini eşitlemek mantıklı? Tabii ki payı eşitlemek mantıklı. Yani dolayısıyla burada payları eşitledikten sonra sıralama yapmamız gerekiyor. Şimdi eşitleyelim. 1, 2, 3. Nerede eşitlenir? 1, 2, 3'ün o kekinde yani 6'da. O zaman bunun 6 olması için hem burayı 6 ile çarpacağım hem de burayı 6 ile çarpacağım. Bunu 6 yapmak için 3 ile, burayı da 3 ile, burayı 6 yapmak için 2 ile, o zaman burayı da 2 ile çarpacağım ki kesir bozulmasın. Arkadaşlar kesirler şöyle oldu bakın. Bu kesir 6 bölü 47 oldu, 42 oldu. Bu 6 bölü 33 oldu. Bu da 6 bölü 26 oldu. Şimdi payları eşit, yani şuna dönüştü. Payları eşit olduğunda kim daha büyüktü? Paydası küçük olan daha büyüktü. O zaman bu daha büyüktür. Yani 3 bölü 13 yazıyorum. 3 bölü 13 büyüktür. Sonra bu yani 2 bölü 11'den o da büyüktür. 1 bölü 7'den diye sıralamamızı yaparız arkadaşlar. Demek ki pay ya da payda eşit değilse paydalar ya da paylar hangisini eşitlemek daha kolaysa onları eşitledikten sonra sıralamayı yapıyoruz. Şimdi burada bazı özel durumlar var. Arkadaşlar payı ile paydası arasındaki farkı sabit olan ne paydaları eşit ne payları eşit. Yani burada dikkat ederseniz yani öyle absürt sayılar vermişler ki 21, 45, 11, 17, 41, 7 gibi. Hani hiç ne paydalar eşitlenebiliyor buradaki gibi ne de paydalar eşitlenebiliyor ne de paylar eşitlenebiliyor. Hiçbir şey yok. Burada özel bir durum arayacağız. Bu özel bir durum nedir bakın. Payı ile paydası arasındaki farkı sabit yani aynı. Bakalım öyle mi gerçekten? 17 ile 21 arasında 4 fark var. 41 ile 45 arasında 4 fark var. 7 ile 11 arasında 4 fark var. Görüyor musunuz? Bakın özel bir durum var burada. Şimdi diyor ki pay ve basit kesir mi bunlar diye bakıyoruz. Evet basit kesirler. Basit kesir neydi? Payı paydasından küçük. Diyor ki pay ve paydadaki sayılar büyüdükçe kesrin değeri büyür. O zaman baktığımız zaman ne payda eşitlemeye gerek var ne de payda ya da ne de pay eşitlemeye gerek var. O zaman burada en babası sayı olarak kim büyükse o daha büyüktür. O zaman arkadaşlar burada en babasının B olduğunu, sonra A olduğunu, sonra da C olduğunu söylüyoruz. Soruya baktığınız zaman gerçekten zor görünüyor. Yani bunun gibi düşünürsek hocam paydaları mı eşitleyeceğiz? Hocam nasıl eşitleyelim? Paydalar da eşitlenmiyor. Hani işin içine böyle bakarsanız çözemeyiz soruyu. Ama acaba payı ile paydası arasındaki fark aynı mı diye bakarsanız çok kolay oluyor gördüğünüz gibi sıralamak. Bu da böyle olacak.
Şimdi payı ile paydası arasındaki farkı sabit olan pozitif bileşik kesirlerde. Bileşik kesir neydi? Bileşik kesir üst taraf daha büyük olacak. Yani 3 bölü 2 gibi, hani üst tarafın daha büyük olduğu kesirlerde de pay ve paydadaki sayılar büyüdükçe kesirin değeri azalırmış arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi burada bakın paydaları eşitleyebilir miyim diye bakıyorum. Payları eşitleyebilir miyim diye bakıyorum. Yok, ondan da bize bir fayda yok. Oo, bu da burada varmış. Baktığınız zaman eşitleme şansımız mümkün değil, yapamayız. Burada dediğim gibi kuralı uygulamamız gerekiyor. Bakayım, iki fark var, iki fark var, iki fark var, iki fark var. Süper. O zaman kural diyor ki bana kesirdeki sayılar büyüdükçe kesirin değeri küçülür diyor. Değil mi? O zaman küçük olan kesir daha büyük olacak. O zaman bakın bakalım en küçük olan kesir sayı olarak hangisidir? Budur. O zaman hemen söyleyelim. Z sayı kesirimiz Z büyüktür. Sonra Y'dir. Sonra X'tir. Sonra da T'dir diyoruz. Bakın zor gibi görünen soru ne kadar kolay hale gelmiş oldu. Arkadaşlar bunlar tabii pozitif kesirlerde sıralama. Eğer bunlar negatif olursa, yani eksi 17 bölü eksi 41 bölü diye olursa eğer, o zaman şunu yapacaksınız. Burada B büyük A büyük C buldunuz ya, bunun tam tersi olacak. Yani eğer bunlar negatifler olsaydı diyecektik ki B küçüktür A'dan, o da küçüktür C'den diyecektik. Yani biz pozitif gibi sıralamamızı yapacağız. Ondan sonra da negatifse eğer ne yapacağız? Eksiyi düşünüp şunları yer değiştirmiş olmuş olacağız. Burada da aynı şey. Bunların önünde eksiler olsaydı eğer Z küçüktür Y'den, o da küçüktür X'ten, o da küçüktür T'den diyecektik. Söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de sayı doğrusu üzerinde kesir işaretleme, kesir bulma var. Biraz da ona değineyim ben şurada. O da kısa bir konu ama yine önemli. Sınavlarda bunlardan da sorular soruluyor. Şimdi mesela iki türlü ihtimal var. Şimdi beraber yapalım. Bakın sayı doğrusu bir tanesi şu. Mesela burası yine 0 olsun. Şurası da 1 olsun. 0 ile 1 arasını bölelim. Bir de yine sayı doğrusunda burası 2 olsun. Burası 3 olsun. Sayı doğrusunda da bakın burayı mesela 4 eşit parçaya bölelim. Ya da 5 eşit parçaya bölelim. 5 eşit parçaya bölmek için 4 tane çizik atıyorum. Mesela diyor ki adam şuradaki sayı kaçtır diyor mesela. Bu A'dır diyor. Bunun ne olduğunu söylüyor. Ya da burayı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane parçaya böldüm. Diyor ki burası mesela A'dır diyor. Şurası da B'dir diyor. Hani bu kesirleri bulun diyor. Nasıl yapacağız bunları? Bak şimdi. Arkadaşlar önce 0 ile 1 arası kaç birim? 1 birim. 1'i kaça bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5'e bölmüş. O zaman her bir parça 1'i kaça bölmüş oluyordu? 5'e bölmüş oluyordu. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e bölmüş. 1 bölü 5, 1 bölü 5 artacak. O zaman şurası 0 tam 1 bölü 5 oluyor.
Burası 2 bölü 5 oluyor. İşte bu sayı da 3 bölü 5. Bu sayı 4 bölü 5. Şu sayı da 5 bölü 5 yani 1 olmuş oluyor. Bakın burası 5 bölü 5 yani 1 oluyor. İşte A'yı bu şekilde bulacağız. Böyle basit işte. Şuna bakın şimdi bak. 2 ile 3 arasını 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölmüşüz. 2 ile 3 arası kaç birim? 1 birim. O zaman diyoruz ki her bir parça 1 birim, değil mi? 1 birim bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 diyoruz. Şimdi 1 bölü 6 artı artı gidecek. Kimin üstüne koyacağız onu? 2'nin üstüne. Bakın bunun üstüne 1 bölü 6 koyunca buraya 1 bölü 6 daha koyunca 2 bölü 6. Yani şurası 2 tam, yani 2'nin üstüne 2 bölü 6 koyuyorsunuz. O da kaç yapar? 6 kere 2 12, 2 daha 14. 14 bölü 6 sadeleştirirsek 7 bölü 3'e karşılık gelir buradaki A sayısı. Arkadaşlar burası 2 bölü 6, 3 bölü 6, 4 bölü 6, 5 bölü 6. Bu da 2'nin üstüne 5 bölü 6 eklenerek bulunuyor. O da ne yapar? 6 kere 2 12, 17 bölü 6 karşılığına gelir. Demek ki bu da B yapıyor. Şimdi bize A ile B'nin toplamı sorulabilir, farkı sorulabilir. Ne sorulursa sorulsun. Yani mantık bizim bu. Hani tekrardan hani bir başka bir şey sorayım. Mesela burası diyelim ki 2 ile 5 arası olmuş olsaydı. Bakın 5 arası olsaydı burası. O zaman diyecektik 2 ile 5 arası 3 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölünmüş. O zaman her birisi 1 bölü 2. Yani yarım yarım gidecek. Şöyle bak 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5. Anladınız mı? Bu mantıkla yapacağız arkadaşlar. Evet, rasyonel sayılarda sıralama bu kadar. Şimdi sırada ondalıklı sayılar var. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.